Merhaba arkadaşlar, jetnetcomtr kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir pil çeşidi, yeni bir ürün, yeni bir pil tanıtacağım. Özellikle bazı hastanelerde, bazı sağlık cihazlarında, özel cihazlarda kullanılır. Şimdi arkadaşlar bir noktayı özellikle belirteyim. Bu videonun başlığında ne yazıyorsa size o pil gelecek. Pil hakkında YouTube kanalımızda ve satın aldığınız sosyal medyada ve satın aldığınız e-ticaret sitelerinde daha detaylı bilgi olmaktadır, bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar bu videonun içinde, üstünde, altında bulunan linklerden direkt bizden satın alabilirsiniz. Nasıl yani? Arkadaşlar şimdi biz sosyal medyada jetnetcomtr web sitemiz var. Sosyal medyada jetnetcomtr etiketi ve jetnetcomtr kullanıcı adıyla tüm sosyal medyada varız. Bunu özellikle araya sıkıştırmamızın sebebi bazı arkadaşlar böyle videomuzu kopyalıyor, işte yöntemimizi kopyalıyor, kopyalamasın diye hem de size hatırlatmak için böyle araya sıkıştırıyoruz. Şimdi tanıtımımıza devam edelim. Şimdi arkadaşlar alacağımız ürün Varta marka CR1/3N. Şimdi daha yakından görelim arkadaşlar. Varta marka CR1/3N. Maalesef öne doğru eğik slash kullanılmış. N harfi tam belli değil. %100 Alman malı. Alman bayrağını çakmış oraya. Adam kalite. Şimdi arkadaşlar burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Şu an ben bu videoyu Ocak ayı 2023'te çekiyorum. Son kullanım tarihi, raf ömrü 2032 arkadaşlar. Allah Allah, kim öle kim kala. Yani bu kadar taze ürün satıyoruz. Arkadaşlar biz toptancıdan direkt alıyoruz. Direkt size aracısız sadece e-ticaret sitesiyle ve kargo ile size yolluyoruz. Barkodumuz bu. Arkadaşlar kapı zili çaldı. Ben videoyu durduracağım. Alın. Allah'a emanet olun. CR 11108 diye geçiyor. Böyle şeyler olabiliyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu kadar yeter arkadaşlar.